Evet cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tarık Başkan'ın oraya geldik. Başkanım neler demek istersin?
Ramazan yağmur çamur hoş geldin. Sefa geldin. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Kuşlarımız var. Vereceğiz. Alan arkadaşlar bin hayrını görsün. Güle güle uçursun.
Allah razı olsun başkanım.
Gözü olanın gözü çıksın. O şekilde.
Arkadaşlar başkandan alacağımız kuşlar burada. Başkan bunların durumlarını sana zahmet abi, kuşları tek tek Topal abi sen mi vereceksin?
Ne hepsi? Tamam. Tamam ben sana, sen içeri gir, içeri gir.
Evet. Evet abi sen kaçırmayalım.
Kapıyı kapat ama kaçırmayalım.
Evet. Topal abi kuşları yakala tek tek.
Bu başladı.
Evet.
Kanat ekesi oldu işte itmem verecek.
Evet. Başkanım bu eke buna itman verecekti değil mi ön tepe?
Tabii tabii.
Abi bak. Söylüyorum. Bu da aynı. Bak hep eke bir sürü kuş var elimde.
Evet.
Çok kuş olduğu için uçuramıyorum yağmur çamur. Ne yapayım? O yüzden aynı kardeşleri birebir hepsi bende var.
Tamam.
Kendim ne uçuruyorsam arkadaşlara da onu veririm.
Bu şu an ne durumda başkanım?
Bu hazır.
Hazır.
Evet.
Kanatları geldi. Uçuracak arkadaş.
Teşekkür ederim.
Nefesleyecek. Bir hafta sonra yani hazır kuş.
Ön tepe mavi dişi arkadaşlar.
İzleyecek.
Başkanım kutuyu atsana zahmet.
Atalım.
Bugün yardımcı yok tekim. Bu krem neydi başkanım?
Bakayım.
Dişi.
Bu 3 saat uçan var ya.
Bu eke aynı kuş 3,5 saat, 3 saatten aşağı uçmuyor.
Evet.
3,5 saatten aşağı uğraşamıyorum. Öyle bir zamanım yok. Uçursunlar göre altı üstü sağlam kuşlarım.
Arkadaşlar krem dişi 3,5 saat uçuyor. Bilginiz olsun.
Sesi şamatası iyi.
Mükemmel bir kuşmuş. Evet.
Başkan ver. Ön tepeyi ver.
Evet. Başkanım bu nedir?
Bu da hazır.
Bu da hazır. Bu da eke.
Evet.
Kanat ekesi. Nefes diyecek, daha yeni çıkardım işte. 3-4 gündür öbür mavi nasıl? Aynı kuşlar yani.
Evet.
Onlarla birlikte uçan kendi kuşlarımız abi uçursun.
Arkadaşlar maviyle aynı ayarda. Tamam başkanım, at onu da kutuya.
Bin ayrını görsün.
Allah razı olsun başkanım.
Bak kendi ellerimle koyuyorum.
Bu nedir başkanım?
Bu da aynı.
Evet.
Kanat ekesi yeni çıkardım. Dün çıkardım bunu şeyden.
Evet.
Uçuracak, nefesleyecek, uçuracak. Yeni çıkardım.
Arkadaşlar kanadını dizmiş. Daha yeni uçuma çıkartmış.
Yavruyken çok güzel olur. Yavruyken uçmayan, bak onu da söyleyeyim de arkadaşlar yanlış anlamasın. Yavruyken oynamayan kuşları hayatta kümese koymuyorum. Kesmem etmem, uğraşmam yani. Yavruyken ben de sınıfı geçerse, oynarsa kesiyorum. Ekede de görüyorum, devam ediyorum.
Evet.
Anlatabildim mi? Benim kuş tarzım öyle yani.
Teşekkürler başkanım.
Bu Arap.
Şimdi bazen yavruyken oynamıyor, adamlar bekletiyor falan, ona bir şey diyemem.
Bu da başladı, tüye girdi, kestik.
Evet.
Bunları sana anlattım.
Evet.
Bak daha kanadı yeni geliyor.
Arkadaşlar bu şampiyonlardan direkt.
Yani güzel uçup oynayan, yavruyken çok güzel oynadı. Dişiyle erkekli veriyorum.
Evet.
Alan öyle değerlendirsin. Söyledim kuş nereden, nasıl geldi, nasıl gitti.
Evet arkadaşlar. Bu takım Arap'ı alan arkadaşlar.
Annesini annesini hepsini burada kupaya attık. 19 taklayla oynuyor.
Evet.
Bu da onun aynı dişisi.
Arkadaşlar bu Arapları alan güle güle beslesin. Kuşlar üst düzey kuşlar. Biraz öte kutuya atalım başkanım.
Tamam bak kutu işlerinden ben anlamam pek.
Bu nedir başkanım?
Bu da bizim kendi kuşlarımızdan demiştim ya mevzu o gün arkadaşla alakalı.
Evet. Evet.
Eke. Yani eke oldu, kanadı burada.
Miski erkek eke.
Uçuyor ha. Kuşlar oynamayan kuşumuz.
Bu dumanlı nedir başkanım?
Bu dumanlar 3-4 tane kardeşi var. Kaç tane başkan?
1, 2, 3, 4.
4.
Bir de krem de bunun kardeşi.
Bunlar o krem de bunların kardeşi.
Evet.
Bu dumanlar bir tanesi hazır erkek olan. Bunlar da kafa kaldırdı. 4-5 takla oynuyorlar. 3-5 güne alan adam kendi yerinde uçursun, oraya adapte olsun, daha iyi olur.
Evet.
Aynısından 4 kardeşi de ben de uçuruyorum kümeste.
Maşallah. Evet. O dördünü hiç atalım direkt içine. Nerede o?
Dumanlar mı?
Dumanlar hep aynıymış.
Bunlar benim eski kuşlarımdan.
Bir tek erkek hazırmış arkadaşlar. Ötekiler kafa kaldırıyor, bilginiz olsun.
Onlar da başlıyor yani.
Ha, başlıyormuş.
Yani güzel, her gün uçursun 10 güne.
Ha, hazır.
Hazır olan bu mu?
Evet.
Onu buraya at. Evet. O araba bana mı çalıyor ya?
He, araba otelin ya oraya alalım dediler. Biri girecek. Onları da bunlar da buluttan atan kuşlar. Koy. Ne tarafa koysun onu?
Arkadaşlar bunu çok yüksekten atıp geliyormuş. Başkan maviyi de getir. Araba bana ötüyor. Ben çıkıyorum.
Başkan sen mavileri al.
Maviyi de getir abi, az önce uçanı.
Başka mavi dursun ya, uçuruyoruz ya.
Yok yok, getir abi getir. Arkadaşlar bakın ha.
Bu bırakır mı abi mavi?
Bırakmam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben söyledim. Geldi ya çocuk.
Baba geldim geldim.
Koy.
Geldim. Tamam geldim.
Alan bin ayrını görsün Ramazan.
Evet abiler. Başkan bir şey diyor musun? Ben kaçacağım.
Canının sağlığı, Allah razı olsun.
Arkadaşlar akşam yayında görüşürüz. Kendinize iyi.
Ben de abi cuma, ben de çıkacağım.
Topar abi mavi attın mı?
Yok.
Mavi getir abi.
Yok yok, mavi kalsın.
Abi getir kurban olayım ya.
Attı.
Hatta hani nerede mavi?
Orada abi at.
Hangisi o?
Sinekli mavi, başka yok.
Tamam sinekli mavi. Arkadaşlar alan arkadaşlarım hayrını görsün. Araba kornaya basıp duruyor.
Ben de cumaya yetişeceğim. Hadi.
İyi, hayırlı cumalarınız olsun.
Hadi sağ ol hadi.
Görüşürüz.
Hadi Allah razı olsun.